Çatınızda büyük değişim başladı. Zigana Tile. Estetik görünümüyle fark yaratır. Hafiftir, kolay taşınabilir. Hızlı uygulanması sayesinde zamandan tasarruf ettirir. Zengin aksesuar seçenekleriyle çatınıza mükemmel uyum sağlar. Geniş oluk aralıkları sayesinde ihtiyaç olduğunda üstünde kolayca yürünebilir. Her türlü iklim şartında bile kesinlikle su geçirmezdir. Dayanıklıdır. Şiddetli yağmur ve rüzgar sesini en aza indirir. Paslanmaz, küflenmez, kirlenmez, bakım istemez. Geri dönüşümlü malzemesiyle çevre dostudur. Türkiye'nin yenilikçi çatı kaplama levhası Onduline Zigana Tile'la çatınızı baştan yaratın. Onduline.com.tr.